Gamer World'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Hikmet. Farming Simulator'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yıldızlarla açmak istedim. Gece gece yine çalışacağız arkadaşlarla, sizlere beraber. Evet arkadaşlar, oyun kaydetmeden önce biraz kanola ekmiştim. Tabi bu birinci bölümde size söylemiştim, oyun dışı biraz oynayacağım diye sizlerle. Az kaldı tarlanın bitmesine. Kanola ekmeye devam ediyorum ama ilk önce kanaldan önce arkadaşlar bitmiş. Yem bitmiş, tohum bitmiş. Onu alıp hemen devam edeceğim arkadaşlar. Bitirip yeni bir şeyler geçmek istiyorum artık. Ben zamanı da biraz ileri almak istiyorum. Artık kanallar büyüsün, belki hasat yaparız. Yani artık para lazım. Şu traktör leş gibi içi. Artık çalışacak durumda değil bu traktör. Şu pasak içinde ya. Ki pasak of. Bir tane alacak paramız bile yok arkadaşlar. Bir tane su basınçlı alacak paramız bile yok. 4500'müş. Şu an eksilerdeyiz arkadaşlar. Ne vermiş? Acaba bu bölümde buğdaylar satsak mı? Evet, buğdaylar satalım bence bu bölümde. Kıstık hemen arkadaşlar. Sizinle şöyle güzel bir satış yapalım. Arkadaşlar buraya koymak istedim bütün traktörleri bir düzgün hiza falan olsun, böyle temiz. Şöyle güzel hizalı bir şeyler olsun arkadaşlar. Biraz kasıyor malum, multiplayer'da oynuyoruz. Multiplayer'da oynayınca arkadaşlar hafif kasma sorunlarla malum, sizler de bilirsiniz. Farming'in kendi hatası yüzünden. Bir arkadaşlar Farming'e güncelleme gelecekmiş. Öyle bir duyum aldım. Biraz güncelleme eğer gelecekse tabii o güncellemeden biraz hani bahsetmek isterim size.
Güncelleme ne olacakmış? Işık sorunu giderilecek yazılmış. İnşallah giderilir çünkü çok kötü bu ışık sorunu. Açınca hemen lag oluşması. İkincisi de mesela Farming'in orijinal sitesinde bir mod var. Sarı traktör, Rus traktörü. O traktörde arkadaşlar kapı açılıyordu. Bunda da açılacakmış da ilk önce bakalım nereye satacağız. Buğdayı akşam yemeği, ambar, tren istasyonu. Tamam. Tren istasyonuna bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, devam edelim güncellemede. Kapı açılacakmış. Işık sorunu giderilecekmiş. Kamera açısı düzeltilecekmiş. Bilmiyorum. Yeni kamera açıları falan eklenecekmiş. Az da olsa lag gidecekmiş. Bazı bug'lar varmış. Onları da götüreceklermiş. Bu gibi çalışmalar varmış. Yeni araçlar eklenecekmiş. Bu gibi çalışmalar varmış. Bilmiyorum. Nisan Mayıs'lar veya şey bunlar yani çıkması Nisan Mayıs diyorlar da ben büyük ihtimal Haziran gibi çıkar gibi geliyor bana. Bu bir de zaten 2017 çıkar. 2 yılda bir çıkarlar zaten büyük ihtimalle. O yüzden güncelleme de gelir gibi. İnşallah da gelir. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Bir tane şey alırsak çok iyi olacak. Su basınçlı şeyden almamız lazım. Bir de hem bu yeri tarlayı temizleyen ve eken bir cihaz var. O cihazı da almak istiyorum. Bir arkadaşlar modlu yüklemek istiyorum. Yani ilerleyen zamanlarda modlu oynamak mesela traktörü yükleyebilirim her an. Yani hep beraber yani güzel bir şey olabilir yani. O Rus traktörü, mermi taşıyan traktörle biz tarla süreceğiz. Bakalım. Bir de arkadaşlar eğer siz de tabi isterse siz de mesela konuk olabiliriz arkadaşlar. Sizlerle beraber işte bir bölüm iki bölüm böyle dizilerde filmlerde olur konuk oyuncu. Siz de tabi burada oynayabilirsiniz. İsteğe bağlı tabi. Allah Allah, ben bulamadım gitti ya. Neredeymiş bu? Ha, şurada olması lazım. Bu haritada ilk kez oynuyorum arkadaşlar, Amerikan haritasında. Genelde diğer haritada oynardım ben single player'de. Çok fazla gittik. Şöyle güzel paralar edelim. Hop ettik. Evet, hemen bir su şey yapalım arkadaşlar.
Hemen şu parayı bulacağız. Şu an 4,5 ettik. Hemen bir satış daha yapmak istiyorum. Bu bölüm işte sizlerle beraber toplu satış yapabiliriz. Biraz da tarlaya en iyisi işçiye ben vereyim. İşçiye kilitliyoruz da işçi de bize kilitliyor maalesef. Saniyede 1 dolar alıyor. Dakikada mı artık saniye mi? 1 dolar alıyor. Bizi de yiyip bitiriyor. Tarla işçiye vermez. Az bir yer kalmış, orayı bitirsin. Sonra zaman ileri almak istiyorum. Kanallar çıksın. Oradan da kanalda bir vurgun yapmak istiyorum. Şu tarlanın içinden geçsek ne olur? El tarlasından çek. Ya düz yol geç ya. Videonun fazla uzunmasını istemiyorum. En iyisi tarlanın içinden geçmek. Mis. Sen arkadaşlar burayı almak istiyorum. Bu tarlayı bilmiyorum. Büyük biraz. Hem de 16. tarlaya çok yakın bizim tarlaya. Daha iyi olur gibi. Bir de acaba alsam ortada yol var. İşte o kötü olur. Yoksa birleştirmeyi düşünmüştüm. Ya şöyle kenarda dur. Bir tap yapalım. Zaten dibimizdeymiş. Ben tarlada zannettim bu aracı. O yüzden tava basmıştım da dibimizdeymiş meğerse. Işığı neden açmıyorum? Şimdi yine lag olacak. Sevmiyorum lag olunca da malum. Seni nerede bıraktık biz? Buraya almış mıyız? Heh. Burada bırakmışız. Şöyle bir aracın dışından bakalım. Ha, tamam. İndir. B'ye bas. Başa bas. Hemen tap yaptık. Aracımıza geçtik. Hemen bir satış daha yapalım. Hemen bunları da satıp o araçtan almak istiyorum. Yani o hem temizleyen hem eken. Hemen ya şu eğer çok olsaydı böyle sürekli git gel git gel yapmayacaktık. Maalesef git gel git gel yapıyoruz.
Bu traktör yokuş yukarı çıkınca biraz zorlanıyor malum. Daha var. Talaşı dolduracak kepçem bile yok. O yüzden talaş kalacak. Yerine de bir kanolayı da götürek. Kanalda maşallah iyi para var. 1 milyon küsür parası oluyordu. Şu leş gibi ya. Bu da leşe dönüyor, az kalmış. İçeri olmamış da daha fazla da şey dışarı belli oluyor. Bizim bu arka römork keşke daha fazla olsaydı da hemen bir çırpıda götürüp verseydi. Yani bu modlar var arkadaşlar bu şekilde. Mesela bir biçer döver var. İki kere tarlaya sürmeniz yetiyor. Ondan sonra sürmeyin arkadaşlar. Çünkü topluyor hepsini. Sadece iki gidiş gelişti. Koca tarlayı topluyor. Vallahi yoldan üşendim arkadaşlar. Bağdan filan iniyoruz artık. Kısa olsun. Sağ salim indik. Evet, bu bölüm acaba toplu satış olacak bu bölüm sizler için. Yani yine bir para alacağız elimize az buçuk. Şurada ne güzel bir buğday banyosu da yapabilirdik. Of oh, aksın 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 geldi. Ya 10.000 adım olmadı mı ya? Ben de bir kanal attırak bakalım kanala bize ne kadar verecek. Kanal güzel ama ya. Patates zorlu iş, patates de dikeceğiz arkadaşlar. Patates zorlu iş, kanola biraz daha basit. Mısır var. Sılaj'a gireriz, mısır sılajına. Tavuk bilmiyorum, tavuk alayım mı? Hiç dalasım yok. Ufacık yani, çok az para veriyor. İnek alacağım arkadaşlar. Koyun inek girişiriz. Mangal yaparız. Gerekirse böyle oh mis gibi böyle inekten dana of. Böyle kırmızı et böyle hakiki. Size bir mangal mis gibi Adana kebap. Of. Acıktınız biliyorum arkadaşlar. Ben de acıktım, ne yalan söyleyeyim. Malum Adanalı olunca yani yenmez, tadından yenmez kebabı. Gir şu tarlanın ortasından gir. Şu tarladan da biraz domates toplarız arkadaşlar. Hemen bir salata. Of. Neyse arkadaşlar kapatayım, siz acıkmışsınızdır şimdi tam.
Yine ortadan daldık. Aldırış etmeden. Güneş doğuyor gibi geldi sanki, bilmiyorum. Öyle mi yoksa ışık mı vurdu bilmiyorum. Az önce gördüğünüz gibi bir ışık geldi. Hiç bilmiyorum. Hemen bakalım kanala ne kadarmış. Ona göre burada kanal almayı düşünüyorum. Ya bastık kanola 169 2 tamam iyi. Tamam, nereye gidiyormuşuz? Un değirmenine. Kanolayı boşalt. Un değirmeni. Ha, yakınmış, o da yakınmış. Hem oradan da boşaltırız kanolayı. Mis gibi o. Evet. 1.248. Tamam. Şurada bir akşam yemeği var arkadaşlar sağ tarafta. Oraya gidip bir yemek de yiyebiliriz sizlerle, mis gibi. Orayı bir ziyaret edeceğim ya. Hiç görmedim. Malum bu haritada ilk kez oynuyorum. Maalesef Farming Simulator 2013'te oynamadığım için bilmiyorum bu haritayı. Tek harita var zaten 2013'te. Ben 2015'te başladım. Şu tarla içinden geç ya. Bakalım. Bir de yine bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Hatırlatma yapayım. ETS2 videosunda da söylediğim gibi sizlerle sohbet videosu çekmiştim. O sohbet videosunda da hatırlatmıştım. Genelde daha çok oyunla alakalı değil de daha çok sohbetti. Buradan da hatırlatayım çekiliş hakkında arkadaşlar. O videoyu izleyip çekilişleri daha ayrıntılı bulabilirsiniz. Buradan da bahsetmek gerekirse, Allah Allah, nereye koymuşlar bunu? Yani biraz daha ayrıntılı bahsetmek gerekirse arkadaşlar, eğer birkaç arkadaş çağırırsanız kendi linkinizden siz de birinci olabilirsiniz. Zaten ilk altının puanları eşitti demiştim orada. Videoyu izleyip yani daha çok orada izleme değil de mesela o genelde sohbet videolarını, yani genelde ETS Train Simulator'da yapmayı düşünüyorum bunları. O da sizlerle böyle biraz daha sohbet falan etme havasında. Orada sohbetlerimizi, oyunu mesela izlemeseniz olur. Oyunu alta alıp mesela başka bir işle uğraşırken bizi de dinleyebilirsiniz mesela. Bu şekilde olabilir. Yani çekiliş arkadaşlar birkaç kişi, yani iki kişi de en alttaki mesela alttan sonrası iki kişi çağırsa mesela linki verip o da girerse arkadaşınız sizi birinci yapabilir yani. O yüzden şu an ilk altının puanları eşit demiştim zaten sizlere. O yüzden çok yakın. Yani arkadaşlarınız çağırsanız Call of Duty Farming siz alabilirsiniz.
Farming'de zaten arkadaşlar şu anda indirime girmiş durumda. Yeni gördüm. Ha, bizim vereceğimiz sırada indirime girmeyecekti arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Biz pazartesi günü saat 00'da vereceğiz arkadaşlar. Bunu buradan hatırlatayım. O yüzden pazartesi gecesi. O yüzden o saatte bitiyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlarınızı çağırın. Allah Allah. Ben çok mu gitmişim arkadaş, anlamadım. Ben bizim yeri bulamadım ya. Çok enteresan. Bayağı gitmişim. Şuradan gireyim. Sizlerle sohbet yapınca arkadaşlar unutuyorum. Malum Etis'te de böyle bir kaza yapmıştım. Of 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 of. O da büyük yer olduğu için yani çukur mu diyelim artık, neyse. Oradan atlasaydım muhakkak bir şey olurdu. Yine burada yapalım arkadaşlar. Sonra bir alışveriş yapalım sizlerle. Ya da doğrusu şimdi bir sonra ona göre buğdayı götürüp götürmediğimize bakarız. Hemen P'ye bastık. Ne alabileceğiz? İlk önce şeyimize bakalım. Taşınabilir. Evet. Neredesin? Heh. Şuraya mı kuralım? Nereye kurak ki? Buraya yerleştiremez. Nereye yerleştirelim? Şu ortaya kuralım. Evet. Bir tane kurduk arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz gibi. Geri diyelim. Arılık artık yani arı bakımına da falan da gireriz ama paramız o kadar yok. Ve size dediğim şeye girelim. Ekim makinesi 52.000 ya arkadaş, insaf insaf. Bu kadar çok olur mu ya? Başka neye düşüneyim? Damperlere bakacağım. Şu an kullandığımız bu çok az. 24.000, o kadar da para yok. En iyisi biz bir buğday daha götüreceğiz arkadaşlar. Çıkar yolu yok. Boşalt.
Tren istasyonuna götürüyorduk. Tamam. Tren istasyonuna götürelim. Bakalım ne kadar elde edeceğiz. Bir de arkadaşlar şeye bakalım. İşçi ne yapmış? Bitirmiş mi? İşçi bitirmiş. Zamanı biraz şey yapmak istiyorum. 30 yapalım. Bu son buğday götürüşümüz olsun arkadaşlar. Malum ilk buğday hasatı yaptığımız için bu kadar çok var buğdaydan. İnşallah şey olmadan, 23 geçmeden. Neyse ben biraz kısayım, geçecek gibi durdu. 15 yaptım. Her saat başı malum değişiyor biliyorsunuz fiyatlar. O yüzden fiyatlar değişmesini istemiyoruz. Bırakalım. Ondan sonra 120'yi kökleyeceğim. Buğdayları bekleyeceğim. Bilmiyorum uzar mı uzamaz mı? Uzaması için bekleyeceğiz. O sırada belki etrafı da gezebiliriz uzaması için. Bir de yan tarlanın fiyatına da bakmak istiyorum sizlerle beraber. O yan tarlayı almak istiyorum muhakkak, 16'nın yanındakini. Sizlerle beraber güzel bir şey yapacağız orada. Hadi bakalım. Zaten birkaç bölüm sonra şey gelecek. Arkadaş gelecek, bir tane Tolga abimiz gelecek. Onunla beraber de çekeceğiz sizlerle. Malum Farming'in multiplayer sorunu var biliyorsunuz. Ne yapıyor? Lag oluşuyor çok bir sende. Host oluşmuyor da genelde. Yanına gelen kişilerde malum çok fazla lag oluşturduğu için ufak sıkıntılar yaşıyoruz o konuda. Onu düzeltmek için ufak bir çalışmamız olacak. Zaten yeni gelen güncellemede bilmiyorum düzeltilecek yazmış da. Hadi hayırlısı diyorum işte. İnşallah gelir. Böyle sorunlarda bizi bırakmazlar. Evet. İnşallah olmamış. Gece 00 oldu. Bak biz geldik ya. Ya yapma işte arkadaş ya. Yapma ya. İşte bu olur mu? Boşaltacağız. Mecbur geldik o kadar. Gidip patates şey yapalım. Patatesi de verelim bakalım. O ya bastık patates. Nerede? 431 var. 478, 496, 10 değirmeni. İşte yapılır mı bu ya? Bir dakikayla. Keşke biraz zamanı kısaymışım ya. Hiç ilerleyeceğini düşünmemiştim. Neyse patatesi de alıp bırakalım. Belki videoyu burada sonlandırabiliriz. Bilmiyorum. Sizinle bu bölümde genel bir satış yaptık arkadaşlar. 20 bin liramız oldu işte.
Diğer bölümde belki siz yokken kanal olayı bilmiyorum. Hasadı sizlerle beraber yapmak istiyorum. Bir de ağaç kesmek istiyorum da ağacı da yine sizlerle beraber yapmak istiyorum. Bilmiyorum. Bölüm dışı da yapmak istemiyorum ağaç kesimi. Çünkü ilk kez yapacağımız için ağaç kesimini. Yani sizlerin de görmesini istiyorum. Bilmiyorum. Artık traktörle vura vura o sarı bölgeye sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım. En iyisi biz patatesimizi alıp bırakalım. Videoda sonlandıralım. Fazla da uzun olmasın. Tarlanın ortasına yine girdik. Diğer bölümde ne yaparız? Hasadı ekeriz. Pardon, hasadı şey yaparız. Toplarız. Arkasından da bir araçları yıkama, ufak da olsa bir ormancılık mı yaparız onu bilmem tam olarak. Belki yapabiliriz. Ona da karar vermedim. Gidişatına belki oyunun gidişatına bağlı olabilir. Evet, patatesleri alacağız. Ama hangisi patates? Bu mu patates? Evet, patates buymuş. Bir de şeker pancarı var malum arkadaşlar. Ya şunu düzeltsine bak. Şu da ince bir ayrıntı olarak gibi görünebilir ama şu an tam olarak şey yapamadım ha. Şuna bak, resim, bildiğimiz resim arkadaşlar. Şu aradan geçebilir miyim? Geçemem. Şu an inşallah dönüşü dönebiliriz, bilmiyorum. Çok kısaymış gibi geldi bana. Allah'ım ya, o kadar geniş yol yapmamışlar. Dönebildik. Evet arkadaşlar, bunu un değirmenine bırakacağız. Un değirmeni ne taraftaydı ya? Ha, tamam. Un değirmenine bıraktıktan sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Arkadaşlar yine farming dışında, serimiz dışında serilerimiz var. Ondan birkaç bölüm çekip yeni serilere de girmeyi düşünüyorum. Malum ETS'de bahsettim. Yeni oyunlarımız var. Onlar da Nisan'da başlamayı düşünüyorum. Güzel bir şeyler olacak arkadaşlar sizlerle beraber. Bakalım nasıl bir serüvenimiz olacak sizlerle beraber.
Ya yokuş yukarı çıkmıyor ya. Diğer acaba bölümden gidip sarı şu traktör var, Rus traktörü. Acaba gidip onu mu alsam, o modu mu kullansam diye düşünmüyor değilim. Şu çok yavaş gidiyor. Şu tarlayı çıkamıyor arkadaş ya. Yokuş aşağı bıraktık kendimizi. Freni patlak araba gibiyiz. Boşalt, boşalt, boşalt. Patates banyosu yapalım. Oh. Yapamıyoruz ya. Bunun arkada şey varmış ya. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Herkese iyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın.